Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın ailesinden güzel bir gün geldi arkadaşlar. Yeğeninin düğün görüntülerine, düğün görüntülerinden düğün paylaşımları geldi arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan'ın kız kardeşinin küçük kızının do-, e, düğün görüntülerini, düğün fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.